Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kararnamesi. Kazakistan Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ikili ilişkilerin güçlendirilmesi ve gelişmesinde yaptığı üstün katkılarından dolayı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bey'e birinci derece Dostluk Devlet Nişanı mükafatı takdim edilmiştir.
Марапаттау рәсімі аяқталды.
Kararnamesi.
Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, saygıdeğer basın mensupları, sizleri şahsım ve heyetim adına en kalbi duygularımla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev'in davetine icabetle ata topraklarımız Kazakistan'da bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Dün olduğu gibi bugün de yan yanayız, birlikteyiz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Tabii bugün burada çok ciddi bir sürprizle de karşı karşıya kaldım. Tabii bu sürpriz özellikle birinci derece devlet dostluk nişanını takdim etmesini hangi ifadelerle değerlendireyim şu anda bilemiyorum. Bu benim için hakikaten farklı bir sürpriz oldu. Ben de şahsım, ailem, milletim adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz doksanların başından itibaren Kazakistan'la çok emek verdiğimiz sürecin geçtiğimiz yıl Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla taçlanmasından memnuniyet duyuyorum. Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda attığımız bu adımla birlikte süreci devam ettiriyoruz ve inşallah yakında Semerkant'ta yapacağımız ikinci toplantıyla bunu daha da tırmandıracağız. Ve önümüzdeki ay Özbekistan'daki bu teşkilatımızın mütakip zirvesi aramızdaki dayanışmayı çok daha güçlendirecektir. Türk dünyasının entegrasyonuna yönelik ilave adımlar atacağız. Astana'daki temaslarıma yarın Kazakistan'ın bir uluslararası diplomasi başarısı olarak gördüğümüz Asya'da istikrar ve güven artırıcı önlemler konferansı altıncı zirvesine katılarak devam edeceğim.
Bu yapının kurumsallaşarak dönüşümü özellikle gerek Kazakistan gerekse Türk devletleri için önemli bir adım olmuş olacak. Orta koridorun geliştirilmesi başta olmak üzere ulaştırma ve enerji alanlarında bağlantılarımızın kuvvetlendirilmesi için çalışmaya devam edeceğiz. Kardeş Azerbaycan'ı da dahil ederek yakın geçmişte tesis ettiğimiz üçlü mekanizmayı etkin şekilde kullanmak ve somut neticeler almak istiyoruz. Görüşmelerimizde ayrıca bölgesel ve küresel gelişmelerin Türk dünyasının iki önemli üyesi Türkiye ve Kazakistan'ın dayanışmasını zaruri kıldığı tespitinde bulunduk. Dolayısıyla gerek Orta Asya'da gerekse küresel çapta çok taraflı platformlarda müşterek gayretlerimizi sürdüreceğiz. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik dolayısıyla özellikle de birinci derece devlet dostluk nişanını burada tekrar etmekten geri duramayacağım. Bundan dolayı başta Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev olmak üzere tüm Kazak kardeşlerime teşekkür ediyorum ve ben de bu nişanı milletim adına övünçle kabul ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Konsey toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Құрметті ханымдар мен мырзалар, мемлекет басшыларының бас бұқаралық ақпарат құралдарына мәлімдемесі аяқталды.